Arkadaşlar siz yer diyor derken şurayı sildiler daha demin. Ben de şimdi evi gezeceğim. Üst katta olabilirler. Aa, orada konuşuyor. Beni aldı. <laughs> Onu silmişsin ya. Beni oraya koyacaktı. Olmayınca şaşırdı. Beni oraya koyacaktı. Ama olmayınca şaşırdı. <laughs> Tipe bak abicim. Bunun 3. serisi bu arada. Bununla çabuk geç diyebilirsiniz ama benim de bir geçeceğim var. Otur. Dur biraz şöyle yapak. Heh, tam aralık. Günaydın. Günaydın. Günaydın, günaydın yazmışlar. Niye? Niye yani? Aa, bu kız güzelleşmiş. Bu kıza ne olmuş lan? Kız kardeşimi görebilir mi? Mi yazmış. Mi, evet. Pıtı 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 pıtı. Ben tabletle oynayacağım. Nerede benim tabletim ya? Benim tabletim I am to. Miyav yazacağım, miyav. Beni daha önce tam da odamda vermişti. Bir tane kızı ben seni. Kızın gerçek yüzü çok kötü. Yemek mi yiyecekler? Yemek mi yiyecekler? Neyse yine geçiniriz. Ashley ona bakma, bana bak. Ben çok tatlıyım arkadaşlar. O yüzden bana kimse kıyamaz. Kıyamaz.
Abiciğim, abiciğim, abiciğim. Bu evde tek işimiz olan M teşekkürler yazdı. Niye teşekkürler yazıyorsun? Yemek mi yiyorsun çünkü? Miyav. Arkadaşlar bunlar bana işkence çekilecekler gibi ya. Değil mi? Böyle bir şey hissediyor musunuz mu? Hadi ikinci videoya geçecek o zaman.